ParaGöz kanalına hoş geldiniz arkadaşlarım. Kanalıma yeni abone olan arkadaşlara teşekkür ediyorum. Videoları beğeniyorsak like atalım. Kanalımızın beğeni almaya ihtiyacı var. Like atan arkadaşlara şimdiden teşekkür ediyorum. Halka arz hisselerini yakından takip ediyor. Gerektiğinde paramcıklayıp oradan toz oluyoruz. Ama şu an gerek yok. Vakıf Faktoring'in öğlen verilerine bakacağız. Yarın Pasifik Holding'i de dahil edeceğiz tablomuza arkadaşlar. Alan kurumlara bakalım, satan kurumlara bakalım. Kim tahtacı, kim balina şirket hakkında dedikodu yapıp kapatalım. Arz fiyatı 14 lira 20 kuruştan güncel fiyatını 15 lira 62 kuruşa getirdi. Birinci işlem gününde birinci tavanını çekerek arkadaşlar yatırımcılarına %10 oranında bir karlılık sağlamayı başardı. Gün içerisinde kişi veya kurumlar tarafından girilmiş olan emir sayısı 16.355, gün içi el değiştiren lot sayısı 780.486 lot el değiştirmiş. Bunun toplam lota oranı %0.35'e denk geliyor arkadaşlar. Tavandaki lot 118 milyon 9043 lot tavanda alım emri ile beklemekte. Bu da toplam lota oranı %52.45 oluyor arkadaşlar. Toplam lotun %100'üne talep yok gibi görülüyor. Bu da benim çok hoşuma gitmedi açıkçası arkadaşlar. Biliyorsunuz bir önceki Eco Green'de %200, yani iki kat toplam lotun iki katına talep vardı. Bunun arkadaşlar %100'üne bile talep yok. Yarısına talep var görülüyor. Şimdilik ümit edelim akşam kapanışta talep sayısı artsın arkadaşlar. %52.45'ine talep var. Şimdi alan satan kurumlara şöyle bir göz atalım. Kimler alıyor, kimler satıyor kağıdımızı arkadaşlar. Alan satanlar tarafında tacirler birinci sırada 176.122 lot, Ahlatçı 126.933, Gedik 126.872 ve diğerleri 336.960 lot ile alan kurumlar bunlar ilk sırada yer alan. Satan kurumlar tarafında Osmanlı biraz fazla satış yapıyor arkadaşlar. 472.174 lot, Vakıf 95.086 lot, Ziraat 47.001 lot ve diğerleri 152.626 lot ile satan tarafta da bunlar var arkadaşlar. Dediğim gibi Eco Green'in şeyleri biraz daha iyi gibiydi verileri. Neyse inşallah düzelir. Dediğim gibi burada arkadaşlar tahtanın dengesini birazcık Osmanlı bozuyor aslında. Satan tarafta iyi yüklenmiş satışı arkadaşlar daha birinci günden. Onu aradan çıkardıktan sonra alan taraf biraz daha yoğunlaşabilir. Yani tavandaki emirler yarın muhtemelen daha fazlalaşabilir arkadaşlar. Evet, yakından takip edeceğiz. Gerektiğinde paremcikleyip oradan toz olabiliriz arkadaşlar. Takipte kalın. Akşam saat 10'da canlı yayın var. Orada diğer kağıtlarımızın dedikodusunu yapacağız. Orada buluşalım. Şimdilik hoşça kalın.
Bize para gözlü derler, hisse alır satarız. Tahtacının parasını tırtıklayıp kaçarız. Borsa bize dar gelir, biz canlı yayın açarız. Hisselere bakıp bakıp dedikodu yaparız.